Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Minecraft videomuza başlıyoruz. Yani Minecraft'ta serimiz.
Minecraft'ta başlıyoruz.
İşte bugün yanımda şey var, Mehmet Emre var. Aslında ikimizin kanalı olduğundan dolayı ikimiz de birbirimize konuk oluyoruz gibi bir şey oluyor. Bu bizim ilk videomuz.
Evet. O yüzden beş beş altı dakikalık bir şey olur.
Evet arkadaşlar.
Ben koyunları keseyim kankacığım.
Ben de yavaş yavaş odunları alayım.
Yalnız güzel ya.
Güzel ya, güzel. Gelişiriz biz bunda.
Güzel. Bir ev yapalım da.
Yaparız yaparız.
Kanka sen kulaklığa geçsene.
Nereye?
Kulaklık. Çünkü benim sesim yankılanıyor. Çok kötü olmuyor. Çok kötü oluyor.
Yok kanka, yankılanmıyor.
Ben
Ne?
benim oyunun sesi sende geliyor mu şu anda?
Hayır kanka.
Şu anda bir şeyler kırıyorum. Geliyor mu sesi?
Aa, dur ben kendi oyunumun biraz sesini açayım. Ana yanlışlıkla serverdan çıktım.
Niye çıktın? Bir daha gir. Ama I P'yi göstermeden gir.
Kanka I P'yi göstermeden giriyorum zaten. Durun arkadaşlar, hemen şuradan biraz müzik seslerini açayım.
Ben Ana sesi azıcık yükseltelim.
Şu ses kalitesi güzeldir.
Müziği kapat da. Müzik arkadan gelmesin. Ya da azıcık gel.
Aynen.
Azıcık gelsin.
Müziği sevmiyorum ben o kadar ya.
Hadi bir dakika ayarlar. Çoklu oyuncu ayarları değil.
Şöyle arkadaşlar şöyle bir kontrol etmek istiyorum.
Sniper ayarları da değil.
Tamam, devam ediyormuş videomuz.
Bir dakika.
Tamam.
Yayın ayarları değil. Yayın.
Bu uzun bir video olmayacak arkadaşlar. beş altı dakikalık bir video olacak dediğimiz gibi.
Evet doğru. At- Oha. Minecraft'tan çıktı. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar şöyle.
Aslında çok güzel bir oyun Minecraft yani.
Aynen, tavsiye ederiz.
Ee, hem bilgisayarların özelliğine dayanmıyor. Yani iki gigabayt, bir gigabayt RAM'in olsa bile, beş yüz seksen dokuz megabayt RAM'in olsa bile yine yükleyebiliyorsun Minecraft. O yüzden çok seviyorum. Yalnız ben koşamıyorum şu anda. Sende kaç tane yün var?
Kanka bende şu an bir tane oyun var.
Tamam. altı oluyor.
Allah. Niye vuruyorsun?
Versene lan bunu. Niye var?
Kanka ne oldu?
Versene o yünü bana.
Kanka bazen sesin gidip geliyor söyleyeyim.
Yünü bana versene Efe.
Dur vereceğim kanka. Al.
Ver şuraya. At şuraya.
Attım şuraya.
Ha. Ha gelmiyor. Ha tamam. Kanka ben eve başlayayım hemen ya.
Tamam kanka. Kanka ama o seferkinden biraz daha büyük olsun lütfen ev.
Ha.
Çünkü o bayağı küçük bir evdi. Arkadaşlar geçen bir oyun oynamıştık. Yine Survivor. Bir alıştırma yapalım dedik.
At şey. Alıştırma ha doğru. Atıştırma. Atıştırma. Kaça kaçlık yapayım? beş, altı. beşe beşlik yapayım mı? altıya altılık yapayım. Tamam mı? altıya altılık.
Olur kanka.
altı. Aynen altıya altıyı yapayım çünkü gece oluyor.
Olur olur.
üç, dört, beş, altı.
Oo kanka gece oluyor, biraz hızlı ol.
Tamam kanka. Buildlerin ustası, kızların hastasıyım.
Evet şöyle odunları kıralım ve evet hemen.
Oha lan. Bana şey lazım. Kaç tane yapacaksın? Ka- kaç tane odun var şu anda sende?
Ne odunu?
Kanka bu seferlik dışı şeyde yatalım. Ee, dışarıda yatalım. Çünkü ee, şey yapamayacağız.
Kanka bende var bayağı odun ya. Bir altmış dörtlük var.
Var mı? Tamam. Kanka ben ölüyorum lan.
Kanka al var şunları.
Var var var.
Kanka öyle ölmüyorsun zaten.
Ay.
Yarım kalpte falan duruyor.
Neyse dövüşüm beni de.
Böyle arkadaşlar hemen şunları kıralım. Kanka bir günde kaç video gelir sence?
Bilmiyorum. Bir ya da iki. Ya üç.
Yani.
Kanka bu da küçük oldu ama ikinci katını büyük yaparız ha. Ne dersin? İlk kat küçük olsun böyle. Küçücük. Mini.
Kanka dur dur dur. Ben daha büyüteceğim bunu, dur.
Büyüteceğim mi?
Aha.
Ha büyüt daha. Ha böyle büyütelim o zaman. Kanka istersen yapmaya başlayalım çünkü zombiler doğar ya.
Kanka sen bir yatak yap oraya. İskelet gördüm çünkü ben az önce.
Yapayım, iki tane yapacağım. Hemen yapayım kankacığım. Yataklarımızı. Evet yapıştır iki tane yatağımı. Böyle buraya Efe'ninkini yapalım. Şurada benimkini yapalım. Gel yatalım istersen.
Tamam kanka şunları da bir şöyle yapayım.
Teras gibi bir şey olsun. Aman da azıcık atsana.
Ne oldu kanka?
Bana da
N- ne atayım?
odun odun.
Kanka niye?
Bende hiç odun kalmadı.
Ya kanka dur. Kırmasana oğlum. Ne yapıyorsun?
Ha orayı kırmayacağız mı? Ha.
Aa, buradan mı şey yapacaksın? Ha.
Ne yapacağım?
Lan kapıyı nereden yapacaksın? Aa, zombiler gelmeye başladı. Aa, iskeletler de gör. Çabuk yat Efe. Çabuk.
E, yattım kanka. Allah yatamamışım lan. Yat lan.
Çabuk lan, zombi geldi geldi zombi.
Hah yattı.
Hah, oley don.
Güzel. Allah. Bunlar bizi de yakar ha söyleyeyim.
Herkes, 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 herkes.
Oğlum bende oyun şu an F P S'ler geberdi.
Ben dalıyorum şimdi. Kanka bir tanesini öldürdüm. Diğerini sende.
Kanka benim öldüm ben kanka.
Ben de zombiyi öyle öldürdüm. Tamam kanka.
Zaten yatağımın yanında doğduğum için.
Ben sorun yok. Kanka aldım eşyalarını.
Dur kanka şurada da bir şeyler olacak. X P'lerimi aldım.
Tamam kanka. İş bilirsin al. Ben başlayayım ya. Şöyle çekmeye.
Evet kanka. Şöyle ben de kontrol yapayım kaç dakika kalmış diye. Güzel. altı dakika yedi dakika olmuş.
Tamam. Yeter bu kadar herhalde.
Evet arkadaşlar.
on dakika yapalım ya da.
Ya şu evin temelini de atalım mı da be?
Aynen. Temelini atalım bu duvarlarını falan. Zaten ben buraları hızlandırırız biz.
Aynen.
İki. Şöyle ikiye iki yapayım.
Kanka ben şöyle gidip biraz odun toplayayım.
Kanka dün saat kaçta uyudun?
Dün mü kanka ben galiba on ikide uyudum.
Tamam. Güzel kalktın da.
Geç, geç uyumadım o kadar ya. Dedim yarın video günü kalkmam gerekiyor.
Cumartesi evde de kimse yok. Rahatız.
Yok evde babamla ablam var.
Ha?
Babamla ablam var evde.
Sizin evde? Bağlı adam var. Benim, bizim evde kimse yok şu
Zaten babama söyledim gelmeyin odama diye. Gelmezler.
an. Video çekiyoruz ya.
Evet. Kanka kapatayım mı ben de?
Gerek. Ha, evet arkadaşlar. Evet, sonlandıralım videomuzu. Arkadaşlar burada e, videomuzu sonlandırıyoruz. E, iyi günler diyelim.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.